Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok çok süper bir video ile karşınızdayım. Hemen size bu arada bir videoya bir like'ları gönderin arkadaşlar. Kanala hala abone olmadıysanız hemen bir abone olun. Bugün neler olacak çok şaşıracaksınız. Bugün bir de bizim Franklin'in evinin yanına iki tane araba bırakmışlar abi. İkisinin de markasını bilmiyorum. Bir sarı bir kırmızı renk. Bayağı da güzel duruyor ha, baksanıza. Abi bu ne böyle? Ne yazıyor burada? Grotti mi diyor? Grotti yazıyor. Araba bayağı güzel. Çetah yazıyor. Bunda neymiş? Bu da aynı şeye benziyor. Dikkat ettiniz mi? Audi R8'e benzeyen bir araba. Bunları buraya kim bıraktı bilmiyorum arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün yine takipçilerimizden bir yorum gelmişti. Abi Franklin'le kurallara uy demişti. Muhtemelen trafik kurallarından bahsediyor. Bugün Franklin'le beraber trafik kurallarına uyup araba kullanacağız arkadaşlar. Hız yapmayacağız. Dönüşlerde yayalara yol vereceğiz. Kaza yapmayacağız. Gereksiz sollamalar yapmayacağız. Ve en iyi şekilde trafik kurallarına uyacağız. Bakalım bunu yaparken başımıza neler gelecek. Çok dikkatli bir şekilde izleyin. Bakalım neler olacak. Hadi isterseniz başlayalım arkadaşlar. Şimdi birini almam lazım. Abi şu kırmızı da güzel, sarı da güzel ya. Hangisini açsam kırmızı daha güzel duruyor. Sarı da güzel de kırmızı daha güzel arkadaşlar. Araba bayağı iyiymiş. Bakalım neler olacak. Trafik kurallarına uyuyoruz arkadaşlar. Araba bayağı güzel gerçekten. Trafik kurallarına uyarak araba kullanmak gerçekten çok önemli. Bakalım neler yaşayacağız. Ben de çok ama çok merak ediyorum. Haydi bakalım. Çok dikkat etmemiz lazım. Kimseye bulaşmadan abi hemen sol taraftan şeridimize geçtik. Hız sınırlarını aşmayacağız. Çünkü sağ tarafta hız göstergemiz var. Işıklarda falan bekleyeceğiz. Bütün kurallara uymaya çalışacağız arkadaşlar. Ve bakalım bu süreçte neler olacak. Polis bizi muhtemelen durduracak çünkü polis kontrol noktalarından da geçmeye çalışacağım. Ve orada da bakalım neler olacak. Ehliyetimiz var arkadaşlar. Sıkıntı yok. Franklin'in ehliyeti var biliyorsunuz. O yüzden bu konuda problem yaşamayız ama trafik kurallarına uyduğunuzda oyunda neler oluyor onu da bir görmüş olacaksınız bu sayede. Normalde biliyorsunuz hızlı gidiyoruz, kurallara uymuyoruz ve büyük sıkıntılar olabiliyor. Ama bakın şu an tüm kurallara uyarak araba kullanıyoruz. Aman aman taksici abi ne yapıyorsun ya? Biraz yavaş vuracaksın sandım ha. Bak şimdi yine burada gördüğünüz gibi yaya geçti var. Işık yandı. Sağ tarafa doğru dönüşümüzü yaptık. Buradan devam ediyoruz. Düz devam. Bütün kurallara uyacağız bugün arkadaşlar. Franklin'le Los Santos'ta tüm trafik kurallarına uyarak en iyi şekilde araba kullanınca bakalım neler oluyormuş. Yani bu trafik kurallarına uyduğunuzda muhakkak bir şeylerin olması gerekiyor arkadaşlar. Yani kural uyuyorsanız bir getirisi olacak. Bugün de neler olacak beraber göreceğiz. Abla geç ya. Kırmızıda bekliyoruz zaten. Geç. Geç geç, korkma bak bir de bakıyor ya. Geç geç, bekleme bekleme. Geçebilirsin. Franklin işaret yapıyor geçti ama o tabii herkes bir anda gaza bastığı için korkuyor muhtemelen, geçmek istemiyor. Işığı bekliyoruz. Stop yazıyor görüyorsunuz. Dur diyor arkadaşlar. Burada çünkü ortada da bir tren yolu geçidi var arkadaşlar. Oradan tren de geçebiliyor. Trene de dikkat etmek lazım. Bize çarpmaması lazım. Abi şu sol tarafta ne oluyor ya? Oraya bir bakacağım. Orada ne var?
Millet toplanmış, bayağı kalabalık bir şeyler var orada. Bak bak, görüyorsunuz mu? Bir sürü insanlar bekliyor. Burada alışveriş merkezi var. Bayağı bir kalabalık var. Oraya merak ettim. Oraya bir durup bir bakacağım. Orada bir işler var ama ondan sonra devam ederiz. Kurallara uyarken de park ettiğimiz yer park kurallarına uygun olması lazım. Öyle rastgele yere park etmeyeceğiz. Onu da söyleyeyim. Abi ne uzun ışık çıktı ya. Vallahi bitmiyor. Baksanıza şuna. Bir saattir kırmızı ışık yanıyor. Hadi bakalım gidiyoruz. Allah. Bak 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 bak. İhlal yaptı, gördünüz mü? Kırmızı ışık da geçti. Haydi bakalım. Abi burada ne var böyle? Bak orada bekleyenler falan var. Ben bunu bir düzgün bir şekilde park edebileceğimiz yere park etmek istiyorum. Abi şu alışveriş merkezine girsek nasıl olur? Ama buradan giremem ki. Ha buradan sol tarafa dönebilirim ama. Benzin istasyonu dönebilirim ileriden. Şuradan dönebiliriz abi. Dikkat etmemiz lazım. Hadi abi geç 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 şuradan benzin istasyonuna ben girip şuraya park edeyim. Bakın burası park edeceğimiz bir nokta. Bir problem yok. Şurada ne oluyor ya? Dur bakayım, merak ettim ha. Bayağı bir kalabalık var orada. Bir şeyler oluyor sanki. Baksanız alışveriş merkezi var. İndirim var herhalde. Bayağı da kalabalık. Alışveriş sepetleri falan burada. Şurada birileri vardı. Nereye gitti onlar? Abi kaybolmuş adamlar. Ha, burada bir sürü kişi vardı biraz önce. Ha bunlar mı? Yok bunlar değildi. Abi ben geleceğim deyince adamlar kayboldu. Burada bir sürü insan vardı biraz önce. Hatırlayın, kalabalıktı burası. Bak yine burada da birkaç kişi var ama bunlar normal. Abi benim geleceğimi görünce gittiler ya. Ne alaka? Bak bu da buraya park etmiş. Abi buraya araba mı park edilir ya? Kadınmış bir de. Bak buraya park etmiş arabasını. Bir de işinde oturuyor. Yaya yolunu kapatmış, kaldırımı kapatmış. Neyse biz gidelim arabamıza da trafik kurallarına uymaya devam edelim. Bu böyle olmayacak abi. Gerçekten burası bayağı trafik. Ben buradan gitmek istemiyorum. Şu arka yoldan bir yerden çıkalım arkadaşlar. Buralar bayağı bir yoğun bir trafik var. Şuradan geçelim. Şuradan sol tarafa döneceğim de bayağı bir trafik var. Dur şuna yol verelim. Geç. Geç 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 geç. Hemen şeridimize geçtik. Devam ediyoruz. Kurallara full dikkat uymamız gerekiyor. Şu anda oyunun tehlikeli mahallelerinden birindeyiz biliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı burası problemli. Gangsterlerin olduğu çok tehlikeli bir yer. Burada problem yaşayabiliriz. O yüzden düz gitmeyin. Buraya gelirseniz eğer düz gitmemeye çalışın arkadaşlar. Buradan sol tarafa döneceğim. Hadi abi az hızlı ya. Abi hızlı hızlı. Azıcık hızlı git. 30'la gidiyoruz. Tehlikeli mahalledeyiz. Burada biraz hızlı gitmemiz lazım. Bak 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 adam saldırdı. Bak la yavaş lan, vuracaksın vuracaksın. Abi bunlar var ya araba sürmesini bilmiyor ya. Gerçekten araba sürmesini bilmiyor. Çok sıkıntılı, tuhaf kullanıyorlar. Yine burada stop var ama ışık yok. O yüzden dikkatli kontrol yapıp sağ dönüşümüzü yaptım, devam ediyorum. Şu an çok güzel gidiyor. Oyunda trafik kurallarına uyarsanız gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kavga etmiyorsunuz kimselerle. Hiç kimse size çarpmıyor. Hiç kimse size sinirlenmiyor. Trafik kurallarına uymak önemli arkadaşlar. Onu bir kez daha görmüş oluyorsunuz. Işık karşıda.
Karşıdaki ışığa dikkat etmem lazım ama ben ileriden sola döneceğim arkadaşlar ama bak adam geçti. Hiçbir şey söylemiyor size. Yani normalde hızlı gitsek, trafik kurallarına uymasaydık muhtemelen sıkıntılı bir şeyler olabilirdi bu tarz mahallelerde. Abi trene bak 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 bak, şehrin içinden geçiyor. Abi normalde şu şeyin kapanması, bariyerin kapanması gerekmiyor mu tren geçerken? Ama yukarıda kalmış. Kapanması lazımdı. <laughs> Orada da bir bozukluk var herhalde. Hadi ışık yan artık. Ha, yeşil yandı. Bak karşıdaki ışığa bakıyoruz biz. Buradan sola döneceğim ben. Düz devam ediyorum abi. Çok güzel ya. Vallahi bak trafik kurallarına uymak gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. Çünkü trafik kurallarına uyduğunuzda hiçbir şekilde kaza yapmıyorsunuz. Hiçbir şekilde sorun yaşamıyorsunuz. Burada birazcık sollama yapacağım. Hafiften. Sıkıntı yok. Burası zaten iki şerit arkadaşlar. Karşıdan gelen yok. O yüzden rahatlıkla sollama yapabilirsiniz. Haydi bakalım. Işığı bekliyorum abi. Biraz daha böyle şehrin dış noktalarına doğru çıkış yapacağız. Otobana çıkacağım birazdan. Otobanda da birazcık ilerleyeceğiz. Otobanda da araba kullanmak çok zevkli. Orada da tabii ki en iyi şekilde kullanmak lazım. Otobanda birazcık hız sınırı yüksek. O yüzden hızlı gidebiliriz birazcık ama şehrin içinde 50'yi 60'ı çok geçmeden kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Trafik kurallarına uyacaksanız eğer. Hayda. Şimdi buradan sola dönüş varmış, tamam. Şimdi buradan sola döneceğim. İleriden köprüden de yeni bölgeye geçeceğim arkadaşlar. Çünkü sol tarafa döndüğümde köprüye bağlanacak yol. Oraya gitmeye çalışacağım. Abi çok gelme arkadan ha. Vurma bize bak, arabam yeni. Arabayı da kim getirdi koydu Franklin'in evine onu da bilmiyorum ha. Bir anda getirip koymuşlar. Sabah oldu. 2 tane araba var kapıda. Hemen dedim kullanalım bunu. Buradan devam. Nereden geçeceğim? Düz devam edebiliyor muyum? Şu köprüye gitmem lazım benim ya. Abi buradan sağa döneceğim. Abi arabaya bak, minicik araba var sağ tarafta. Küçücük. Sağ tarafa döneceğim. İleriden devam edeceğiz arkadaşlar. Çünkü orası otobana bağlıyor bizi. Otoban yerine gitmek istiyorum. Orada trafik kurallarına uyalım. Önemli çünkü. Bak döndü. Biz de aynı yerden kurallara uyarak devam ediyoruz abi. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Bakın trafik kurallarına uyduğumda arabama da zarar gelmiyor. Kendime de zarar gelmiyor dikkat ettiyseniz. Hiç kimse size karışmıyor arkadaşlar. En rahat bir şekilde şehirde gezebiliyorsunuz bu sayede. Çok güzel oluyor. Yeşil yandı abi, devam devam. Ya abi yeşil yanmıştı ya. Of. Ha şimdi devam. Buradan sola döneceğiz biz de arkadaşlar. Dikkatli, dikkatli, yavaş yavaş, acele etmeden dönüşümüzü yaptık. Bak bak, polis merkezinin önünden geçiyoruz. Uy, polisler var. Dur sağ şeride geçeyim. Şöyle güzel güzel trafik kurallarına uyduğumu göstereyim adamlara. Vay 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 vay, gördünüz mü? Adamlar hiçbir şey söylemiyor. Eğer burada kurala uymasaydım arkadaşlar ne olurdu tahmin edebiliyorsunuzdur değil mi? Büyük sıkıntı olabilirdi arkadaşlar. Benim peşime düşerlerdi, yakalarlardı, ceza yazarlardı. O yüzden dikkatli bir şekilde kurallara uyarak devam ediyoruz. Los Santos'ta bugün trafik kurallarına uyuyoruz arkadaşlar Franklin'le beraber. Bakalım neler olacak, başımıza neler gelecek. Onu da ben de sizler kadar merak ediyorum da. Abi çok yavaş gidiyorsun ya, ben seni biraz sollayayım.
Bu bir trafik ihlali değil arkadaşlar. Sollayabilirsiniz. Zaten yavaş gidiyorum. O yüzden problem olmaz. Ayda bu ne abi ya? Trafik çok yoğun burada. Şuradan şöyle bir sollama daha yapıp şöyle sol şeride geçtim arkadaşlar. Bir daha sol yapmam lazım. Aynen. Otobana geçtik arkadaşlar. Burası gerçekten güzel. Bu yolda devam edeceğiz arkadaşlar. Abi bayağı trafik var ya. Valla ben bu kadar trafik olacağını hiç tahmin etmiyordum. Bayağı yoğun. Baksanıza gidiş geliş full trafik var. Hadi bakalım. Ama biz hiçbir zaman kurallara uymamayı bozmayacağız arkadaşlar. Her zaman kurallara uyarak gideceğiz bugün. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Yalnız ileride bir şeyler gördüm ama tam emin değilim arkadaşlar. Siz gördünüz mü? Bak abi bak şimdi bak. İleride bir kontrol noktası var. Umarım bizi durdurmazlar arkadaşlar. Gerçi durdursunlar abi. Bizim zaten kurallara uyuyoruz ki. Bize bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Durdursun. Durdursun. Eğer elindeki şeyi sallıyorsa bize doğru muhtemelen durmamız gerekebilir. Arkadan gelen yok. Şuradan devam edelim. İleride... Aa dur diyor. Abi duruyor mu? Kenara mı çekeyim? Abi onlar gidiyor. Niye beni durdur? Bak o geçince sallamıyor şeyi. Ben geçince şey yaptı. Abi gelmem gerekiyor mu? Bir sıkıntı mı yaptım? Ceza mı açtım?
Hemen aşağı in, yanıma gel bakalım. Gel bakalım gel.
Abi ne yaptık ki ya? O speed limit 60 diyor. Ben 60'ı geçtim mi acaba? Abi bir polis abi trafik kurallarına ben uyuyordum bugün. Aslında bir şey yapmamıştım. Bir sıkıntı mı oldu acaba?
Dostum aferin sana. Onun için durdurdum seni zaten. Ben bakıyorum da bütün trafik kurallarına uyuyorsun zaten. O yüzden sana bir ödül vereceğim. Trafik kurallarına uyduğun için teşekkür ederim. Arabana bakayım. Kırmızı renk. Tamam, bunu biliyordum. Plakanı kaydetmiştim.
Abi ne ödülü? Trafik kurallarına uydum diye ödül verecek polis abi bana. Abi gerçekten yanlış mı anladım? Ödül mü vereceksin bana?
Tabii dostum, ödül vereceğim. Dur dur, plakaya bir daha bakayım. Tamam, doğru doğru, sıkıntı yok, sensin bu. Hadi bakalım, şimdi haritada bir tane konum gönderdim sana. Oraya git ve ödülünü al. Trafik kurallarına uymaya devam edersen sana yeni ödüller göndereceğim.
Abi teşekkür ederim. Abi şaka mı? Bir dakika ya. Bu gerçek polis mi? Bir bakayım. Abi arması falan var. Yazıyor. Bakayım polis ofisi. Los Santos polis ofisi. Abi adam doğru. Sahte polis değil. Arabalarına bir bakayım. Dur abi. Arabalarına bakacağım. Bu gerçek polis mi bunlar? Evet. Bakayım plakalarına. Hepsi doğru gözüküyor. Yani bir yanlış ya da bir hatalı bir şey yok. Sahte polis falan değil. Bildiğin gerçek polis. Abi trafik kurallarına uyuyorum diye bana ödül verecek. Konum gönderiyorum dedi. Konumuna gideceğiz. Bakalım konumda ne gelecek çok merak ediyorum. Abi bence yalan yapıyor ya. Yani gerçek olamaz arkadaşlar. Şuradan bir çıkayım. Abi biraz yavaş gelin ya. Bir trafik şeridi atlayın bir. Abi bir polis abi yardım etsene ya. Adamlar çok hızlı geliyor. Şeride geçemiyorum ki. Şimdi geçtim. Haydi bakalım.
Abi adamlar ben trafik kurallarına uyuyorum diye bana ödül verdi resmen. Daha doğrusu vermedi de. Yani gideceğiz, konuma gidiyorum. Konumda umarım gerçekten bir ödül vardır arkadaşlar. Hadi hızlı bir şekilde konuma doğru gidelim bakalım. Konuma çok yaklaştım. Attığı konumda buralarda bir yeri gösteriyor. Abi bana burada ne ödül verebilir bu? İnanılmaz şaşkınım. Polis abi resmen bize ödül verdi. Trafik kurallarına uyduğumuz için Franklin'le beraber. Ama abi buralarda bir konumda gösteriyor. Bir tane ev var yazmış. Burada bir ev yok ki abi. Yanlış mı geldik acaba? Ya burada bir tane ev olması lazım. Evin giriş kapısının önünde seni bir ödül bekliyor demiş. Ama ben burada bir ev göremiyorum. Abi olabilir mi? Abi burada ev değil ki bu ya. Abi burada bir ödül müdül yok. Ev bu değil o zaman ya. Yok abi. Değil ya. Bu olamaz arkadaşlar. Böyle bir burada ödüllük bir şey yok ki. Bu ev de değil abi. Bu kullanılmayan bir yer burası. Buradan devam. Burası değil. Büyük bir ev var yazmış. Onun giriş kapısına git. Sana büyük bir ödül veriyorum. Ne yapıyorsun ya? Abi üzerimizi sürüyorlar ya. Vallahi trafik kurallarına uymayı bıraktık biraz. Hemen gördünüz mü? Hemen üzerimizi sürmeye başlıyorlar. Aha buldum buldum abi, karşıdaki taraf. Bak bak bak, görüyorsunuz mu? Sağ tarafta büyük bir tane ev mi? Abi otel mi? Ne orası öyle ya? Oraya git, giriş kapısını bul ve büyük bir ödül. Abi ben ters yönden mi geliyorum acaba ya? Herkes üzerime sürüyor. Dur bakayım, arabayı şöyle ben bir yere bırakayım. Bir yere bırakayım. Şurada kalsın. Abi şimdi evin giriş kapısı. Ev burası. Giriş kapısı. Polis arabası var. Nasıl ya? Abi ödül polis arabası mı cidden? Ya bu bir dakika abi, bu gerçek olamaz ya. Yani bir dakika, burası olamaz. Bu abi polis arabası mı verdi şu an bana gerçekten? Bir de ışıkları falan da yanıyor. Bayağı da modifiyeli güzel bir polis arabası. Baksanıza Mustang'e benziyor aynı. Dodge Challenger'a benziyor daha doğrusu. Çok güzel. Ama bu mu? Ona emin olmam lazım. Arka tarafa bir bakalım. Bura olamaz abi. Burası evin giriş kapısı değil. Buralar olamaz. Bunlar ne? Burası evin giriş kapısı zaten değil. Burası arka taraf. Yani evin giriş kapısı ön tarafta olur. Bir daha bakacağım. Çok merak ettim şu an. Abi eğer gerçekten polis arabasını verdiyse bu mu? Abi bunu vermiş olabilir mi polis bana? Abi şunların mı bu acaba? Dur bir sorayım. Ya abi selamünaleyküm, şu motor sizin mi? Bana bir ödül gelecekti. Sizin mi bu motor yoksa bana mı ödül geldi?
Dostum hadi git bakalım buradan. O motor benim, sakın bana yanaşma. Tamam mı? Polis ararım hemen yoksa.
Abi tamam ya, korkmayın, tamam bir şey demedim abi. Adamları korkuttuk ha. Kaçıyor, motorunu bıraktı kaçıyor adam. Abi tamam bir şey demedik ya. Vallahi vallahi kaçıyorlar. Abi o zaman bu ya. Abi başkası olamaz yani. Bak giriş kapısı burası. Evin bak böyle bir yeri var. Garaj gibi. Evin giriş kapısı burası. Abi ödülü niye söylemiyor polis ya? Abi ödül verdim büyük bir şey diyor. Ödülün ne olduğunu yazmamış ki. Nasıl anlayacağım ben? Motor değil abi. Ben acaba motor mu dedim. Motoru sordum. Adamlar kaçtı gitti. O benim motorum, bırak onu dedi. Ama bu abi o zaman. Bir bakayım. Eğer kapısı açılıyorsa bizimdir arkadaşlar. Hadi bakalım. Aç kapıyı. Vallahi açıldı. Abi polis arabasıymış ödül bizim resmen.
Vay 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 vay, arabaya bakın, ışıkları falan o kadar güzel yanıyor ki. Bak bak bak, patinaj bile. Allah, şimdi istediğim gibi basabilirim. Haydi bakalım. Abi arabanın güzelliğine bakın. Resmen polis bize polis arabası verdi. Oy, sirenleri açtım ya, herkes bana yol veriyor. Abi olay budur ya. Bundan sonra var ya kimse önümüze çıkamaz. Resmen trafik kurallarına uyduk diye. Şu an için bir ödül kazandık. Polis abi bize ödül verdi arkadaşlar. Bakın, trafik kurallarına uyduğum için bunu yapıyor tabii ki. Normalde böyle bir ödül yok arkadaşlar. Stop diyor. Ne tarafa dönsek? Hadi şuradan sol tarafa doğru devam edelim. Biraz arabayı kullanacağım. Efsane bir araba gerçekten. Mükemmel bir şey ya. Abi baksanıza şuna. Abi bu kadar güzel bir arabayı kazanacağımı, ödül olarak alacağımı hiç düşünmüyordum. Trafik kurallarına uydum ve ödülümüz çok güzel bir polis arabası. Ama bunu çok güzel kullanmam lazım abi. Aman ha, var ya. Buna hasar vermemem lazım arkadaşlar. En güzel şekilde kullanmamız lazım bu arabayı. İçine falan baksanıza. Bir sürü cihazlar var, ışıklar var, tabletler var. Vallahi bayağı güzel oldu. Şimdi bu arabayı ustanın yanına gidelim. Biraz böyle bir kontrollerini yaptıralım. Herhangi bir problemi var mı yok mu çözdürelim arkadaşlar. Geldim geldim geldim. Ustanın yanına geldim. Dükkana geldim. Allah, burada gizli bir araba var. Bu ne böyle? Vay. Bu ne abi böyle? Bir dakika ya. Burada bir araba var. Ben bunu daha önce hiç görmemiştim. İlk defa görüyorum şu an. Başka var mı? Yo, tek bu var. Bakacağım buna. Sonra buna bakalım arkadaşlar. Oradan ne çıkar? Bizlik bir şey var mı? Kontrol ederiz. Şimdi geldik ustanın yanına. Aç usta, geldim. Burada mısın? Ha, buradaymış vallahi. Abi arabayı şöyle bırakayım. İçeriye sokmayacağım. Araba burada kalsın. Ustaya bir soralım. Eğer yapılacak bir şey varsa yapar. Ama abi polis arabasına bir şey olmaz ya. Vay, usta çalışıyor ama ya. Usta selamünaleyküm. Boş musun? Ben bir polis arabası ödülü kazandım. Arabada bir problem var mı? Bakabilir misin?
Dostum merak etme, polis arabalarında problem olmaz. O yüzden kontrol etmeye gerek yok. Hadi git ve tadını çıkar.
Hadi ya abi, nasıl problem olmaz ya? Buna bir şey olmuyor mu bu arabalara?
Dostum o arabalara bir şey olmaz. İstediğin gibi sürebilirsin.
Haydi ya abi, ilk defa duyuyorum ya, polis arabasına nasıl bir şey olmuyor? Abi hasar masar olmuyor mu bu arabalarda? Ama gerçekten çok güzel duruyor ya. Neyse, ustanın dediğine inanacağız abi. Adam bir şey yok arabada, istediğin gibi sür dedi. Şimdilik bununla devam edeceğiz. Ama araba muhteşem. Gerçekten çok güzel duruyor. İyi ki takipçimizin dediğini yapmışım. Abi kurallara uy demişti. Trafik kurallarına uyarak kullan demişti. Ve uyduk. Sonunda bir polis çevirmesinde. Ya belki sizde öyle denk gelmez. Bana öyle denk geldi. İlk trafik kontrolde. Polis durdurdu beni, gördünüz zaten. Ve sana bir ödül veriyorum. Konuma git dedi. Yalnız bunlar niye beni dinlemiyor? Abi bak şu an aslında sirenler açık. Bana yol vermeleri lazımdı. Abi arabanın polis özelliği mi gitti acaba? Abi normalde siren açıkken bunların bana yol vermesi lazım.
Abi şu an anlamadım. Ben polis değilim diye olabilir mi arkadaşlar öyle bir şey? Yani çünkü ben polis değilim sonuçta. Araba polis arabası sadece. Şuraya park edeyim ben. Abi enteresan. Herkes kaçıyor. Aa bak bak kaçıyor. Suçlu mu acaba? Abi polis arabasını gördü diye adam kaçmaya başladı. <laughs> Abi çok iyi ya. Bak burada da banka var. Bankanın önüne park edelim. Hırsız falan gelirse en azından polis arabasını gördü diye biraz uzaklaşırlar arkadaşlar. Bugün bomba gibi efsane bir video ile karşınızdaydım. Trafik kurallarına uyduk bugün Los Santos'ta Franklin'le beraber. Polis durdurdu ve sana bir ödül var dedi. Niye dedim? Çünkü kurallara uyuyorsun, düzgün araba kullanıyorsun dedi ve bir ödül verdi. Ödül de polis arabası. Ama muhtemelen polis arabası 24 saat sonra silinecek arkadaşlar. Yani uzun süre bunu bize kullandırtmazlar. 24 saat sonra bu araba silinecek maalesef. Ama olsun, ödülümüz gerçekten çok güzeldi. Yine devam edeceğiz. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoya 500 like bekliyorum arkadaşlar. Yapıştırın like'ları. Kanala abone olun. Videomuzu dediğim gibi beğenip bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.